Sence Selda Hanım'ı polise şikayet edecekler mi?
Bence etmeyecekler.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
E beni hapse göndermeye göze alamazlar onlar.
Beni şaşırtıyorsun.
Neden?
Yani çünkü onlar senin akraban. Akrabalarının tarafını tutman gerekmiyor mu?
Akraba olmamız neyi değiştirir ki İpek? Yani sonuçta ortada mağdur olmuş bir kadın var. Tamam, Selda Hanım'ın yaptığını ben de onaylamıyorum. Ama nasıl bir psikolojiyle yapabildiğini anlayabiliyorum o kadının. Bu olay olduğunda sen orada mıydın? Nasıl oldu?
Nesrin bana küstahlık yapıyordu.
Sizin bu Nesrin'le aranızdaki olay nedir? Niye anlaşamıyorsunuz ki siz?
Bunda anlaşılamayacak ne var? Onun gerçek yüzünü gördüğüm için Nesrin benden pek hoşlanmıyor.
Sen müştemelatı yaktı dediğinde ciddi miydin?
Tabii ki ciddiydim. Bu konuda nasıl yalan söyleyebilirim ki?
Niye gidip kimseye bir şey söylemedin peki?
Çünkü bana inanmazlardı. Bak Nesrin eve ilk geldiği günden beri evdeki kadınlar ondan pek hoşlanmadılar. Onu göndermeyi de başaramadılar. Ya ben gidip bunu söyleseydim eğer Nesrin'e iftira atıyor durumuna düşecektim. Cüneyt, onlar senin akrabaların biliyorum. Ama inan bana onlar şeytana pabuçlarını ters giydirecek insanlar.
Allah kahretsin ya. Ne yaptığını sanıyorsun be sen? Canına mı susadın?
İyi ki bir şey olmadı.
Deli midir nedir ya? İn gidelim hadi.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.